Kanalımıza hoş geldiniz. Başvuranlara yedi yüz elli iki T L ve bin altı yüz yirmi beş T L yardım yapılacak. İşte şartlar ve başvuru yeri. Koronavirüs birçok insanı maddi açıdan zorlamış olsa da devlet imkanlarıyla yardım almak mümkün. Başvuru yapan vatandaşlara yedi yüz elli iki T L ve bin altı yüz yirmi beş T L yardım yapılacak. Bu başvuruyla ilgili şartları haberimizde bulabilirsiniz. iki bin yirmi yılı içerisinde sosyal yardımlar adına yapılan ortalama oran yüzde dört olarak yerini alırken iki bin on dokuz yılı içerisinde yüzde kırk üç oranlarına kadar çıktı. Son zamanlarda üç nokta dört milyon hane içerisinde yapılan yardımlar ile beraber yüzde seksen altılık bir oran ile maddi destek sunulmaya devam etti. yüzde yetmiş sekiz gibi oldukça yüksek bir oran ile de engelli ve yaşlı olan vatandaşlar adına hizmetler sunulmaya devam ediyor. Geçtiğimiz yıl içerisinde meydana gelen sosyal yardımlar kapsamı ile beraber ortalama olarak elli beş milyar bir para harcaması yapılırken bu sene içerisinde tam altmış dokuz nokta beş milyara yakın artış bekleniyor. Ocak ve Temmuz ayları içerisinde vatandaşlar için yılda iki kere olacak şekilde sosyal yardım kapsamı ile birlikte miktarların memur maaşları üzerinde olmasına göre düzenlemeler yapılıyor. Aile Çalışma ve Sosyal Hizmetler Bakanı kapsamı içerisinde yapılan veri açıklamalarına göre yüz otuz beş milyon değerinde yüz seksen milyona kadar artış göstermesi de bekleniyor. Şu an yapılmaya devam edilen yardımlar üzerinde ortalama olarak yüzde otuz oranları ile bir zam gelmesi de bekleniyor. İhtiyacı olan vatandaşlar için iki bin yirmi yılı içerisinde yapılması söz konusu olan yardımları da şu şekilde sıralıyor. Birincisi altmış beş yaş üstü için verilen yaşlılık aylığı, devlet altmış beş yaş ve daha üzeri olan yaş e, grupları adına aylık net bir şekilde altı yüz yetmiş iki T L e, değerinde bir yardım sunuyor. Bu verilen yardım ise Temmuz ayında gelecek zam oranı ile beraber altı yüz doksan dokuz lira olacak. Evde bakım adına verilen yardım parası devlet tarafından verilmeye devam edilen ve engelli ya da engelli yakın olarak yer alan kişiler adına bu süreçler bin beş yüz on dokuz lira yardım parası sunmaya devam ederken zam ile birlikte Temmuz ayında bin altı yüz yirmi beş liraya çıkacağı gelen bilgiler arasında. Engelli vatandaşlar adına verilen maaşı devlet tarafından verilen yardımlardan bir tanesi de engelli oranı yüzde kırk ila altmış dokuz yer alan vatandaşlar adına aylık olarak beş yüz otuz yedi T L veriliyor. Bunun yanı sıra engel oranı yüzde yetmiş ve daha üzerinde olan vatandaşlar adına da beş yüz elli sekiz lira para veriliyor. Bu söz konusu olan yardım ücretlerin Temmuz ayı itibariyle sekiz yüz beş ve sekiz yüz otuz yedi T L değerine yükselmesi e, durumunda olacak.
Ve e, prim ödemesi şu an ülke içerisinde hane başına ortalama olarak düşen kişi başı dokuz yüz seksen bir lira değerinin altında vatandaşlar için genel sağlık sigortası primi ödenmesi yapılmaya devam ediyor. Dul kadınlar adına verilen devlet yardımı devlet işlerinden ayrılan ya da vefat etmesiyle aynı kalan dul kadınlar adına aylık iki yüz yetmiş beş lira yardımda bulunmaya da devam ediyor. Yeni doğan çocuklar e, aileleri nasıl olacak? Bunlara da e, birinci çocuğu üç yüz T L, ikinci çocuk için dört yüz, üç ile üçten sonra gelen çocuklar adına da altı yüz liralık bir ödeme yer alıyor. Kız çocuklarına devlet tarafından okutmak amacıyla sunulmaya yardımlar devam ediyor ve devlet tarafından ikiz çocukları olan aileler için verilen ve çoklu doğum kapsamı kapsamı ile beraber çocuk başına yüz elli lira ödeme yapıyor. Maddi durumunda sorun olan ve yetersiz kalanlar adına okuma yardımı, okuma isteyen fakat bu alanda maddi durumu yetersiz olan aileler için de çocukları okula gidebilsin diye aylık ortalama olarak otuz beş ila altmış lira arasında bir ödeme yapılıyor. Yapılan diğer yardım kapsamları devlet tarafından sunulan bu yardımların yanı sıra bir yandan da asker aileler için farklı yardım seçenekleri var. Ve askerler için verilen yardımda eğer asker kişiler evli ise bu anlarda beş yüz elli T L eşlere yardım yapılabiliyor. Devlet bir yandan da bu durumda yetersizlik olan çocuklar adına aylık olarak yüz T L değerinde bir ek ödeme yapıyor ve öksüz ve yetim programı içerisinde yer alan çocuklar adına her iki ayda bir olacak şekilde iki yüz T L ödeme yapıyor. Bir de tüberküloz ve S S P hastası olarak yer alan vatandaşlar adına da devlet bin dört yüz altmış T L aylık olarak maddi yardım sunarken hastalara bakacak kişiler adına da her ay altı yüz T L yardım sunuyor. Bu konuda gelişmeler oldukça size aktaracağız. Kanalda kalın, abone olun, bildirim zilini açın. E, haberler geldikçe sizlere aktarmaya devam edeceğiz.